Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sadece marketteki en pahalı ürünleri alarak onlarla bir gün geçireceğim. Hepimiz alışverişe çıkıyoruzdur ve genelde market alışverişinde yani ihtiyacımız olanın en cüzi fiyatlısını tercih ediyoruz ya da orta fiyatlısını tercih ediyoruz. Ben bugün en pahalısını alacağım. Yani buna da bu kadar para verilir mi dediğimiz ürünleri deneyeceğim. Bakalım gerçekten fiyat arttıkça ürünün kalitesi de artıyor mu? Yani çok acayip bir şey sunuyor mu bize? Bunu test edeceğim. Fiyat performans açısından değerlendireceğim. Benim için refah dolu bir gün olacak ama aynı zamanda tabii ki bayağı da para vermiş olacağım. O yüzden videoyu şu anda hemen beğenin. O zaman ürünlerimizi almak üzere markete gidelim. Alışverişimizi yapmak için şimdi markete geldim. Meyvelerden almaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada gerçekten en pahalı ürünlerin de satıldığı markete geldik. Yani ucuz bir şey bulmak zaten zor burada birazcık. Meyvelerden ilk gözümü arkadaşlar burada pitaya yani ejder meyvesi gözüme çarptı. Bu bizim ülkemizde de çok popüler değil zaten. Üretilmiyor da aynı zamanda. Bakalım fiyatı ne kadarmış. Zaten ucuz olduğunu asla düşünmüyorum. otuz dokuz doksan yazdığına <laughs> aldanmayın. kırk lira yani ve sadece bir tanesi. Enteresan olacak. kırk liralık bir meyve mi? Göreceğiz. Bugün gerçekten çok lüks besleneceğim. Bir tane daha alacağım. Çünkü neden? Yetmiyor bir meyve. Yine ülkemizde asla popüler olmayan bir meyve. Papaya. Bir bütün de değil bu. Yarım sadece. Bunun da fiyatı, bunun da fiyatı arkadaşlar otuz yedi liraymış. Bunu alıyoruz. Meyve kotamı bu iki meyveyle dolduruyorum arkadaşlar ve bir de sebze alacağım akşam yemeğim için. Birçok insanın tadını dahi bilmediği bir sebze var. Kuşkonmaz. Fiyatı bunun da on dokuz doksan yani yirmi lira. Bakalım nasıl olacak. Güzel pişireceğim bugün, güzel bir sunum yapacağım. İleriye doğru gidiyorum. Şimdi kahvaltım için bir şeyler almak istiyorum. Kahvaltıda mısır gevreği seven biri gerçekten hiç değilim. Böyle peynir, zeytin, ekmek, klasik Türk kahvaltısı seviyorum. Fakat şu anda gerçekten inanamıyorum. Gözlerim yaşardı şu fiyatı görünce. Şu mısır gevreğinin fiyatına bakar mısınız? Yani bunu aldım ama içim kan ağlıyor. Bunun içerisinde ne var acaba? Ölümsüzlük iksiri, hayatın şifresi falan mı var? yetmiş lira bir mısır gevreğine verdim. Şimdi de mısır gevreğim için süt alacağım. Yine en pahalı sütü almaya çalışacağım. Bunlar bildiğimiz klasik sütler. Bunlar ucuz, iki lira. Ben hayır, en pahalısını alacağım biliyorsunuz. Burada yine gözüme çarpıyor en pahalısı. Bu yirmi sekiz lira badem sütü. Badem sütünü alıyorum. Badem sütü severim. Bunu kullanırım. Bu ziyanlık değil. Çok sağlıklı olduğunu biliyorum ama otuz lira evet çok. Arkadaşlar ana yemek olarak ben aslında et almayı planlıyordum. Fakat et reyonunun önünde gözüme şöyle bir şey çarptı. Trüf mantarı yüz yetmiş sekiz lira. yüz gramı da dört yüz dokuz lira. Ben bunu alacağım. Bu benim ana yemeğim olacak. Ya bakalım ne olacak? Mantar evet severim. Kesin bu ne gibi çıkacak biliyor musun? Havyar gibi çıkacak. Aynı tip. Yapıyoruz bir şey bakalım. Bir de zehirleniyormuşum değil mi? Hayatımın en büyük salaklığı olur. En pahalı salaklığı. Şimdi ben makarna almayı düşündüm. Makarna normalde ucuz bir yiyecektir diyebiliriz ama Önümde gayet pahalı makarnalar var ve şu makarnanın fiyatı arkadaşlar yirmi yedi lira. Yani özel İtalyan makarnası falan sanırım. Çünkü evet Made in Italy yazıyor zaten direkt burada. iki yetmişe de gayet rengarenk Ankara makarnası var. <laughs> Hani neden o olmuyor da bu oluyor bilmiyorum. Deneyeceğim bakalım arkadaşlar. Ne fark var göreceğiz. Sos bakıyorum üzerine. Tabii ki sosu kendim yapmayacağım. Burada Jamie Oliver'ın hayatımda ilk defa gördüğüm sosları var. Çok ünlü bir aşçı kendisi biliyorsunuz. Aynı zamanda televizyonda vesaire. Ve şöyle bir şey şu anda fark ettim. Bu büyükler otuz yedi buçuk lirayken buradaki ufaklar otuz sekiz yetmiş beş. Şöyle bir şey de dikkatimi çekti. Bakın burada gülümsüyor. Burada Jamie Oliver daha cool bir poz vermiş. Fiyatına göre yüz ifadesi ve ruh hali değişmiş. Ben pesto sosunu alacağım. Yeşil olanı alacağım. İtalya'da da makarna yedim. Bence bu kadar pahalıya yememiştim eminim. Hayatımda yediğim en pahalı makarna olacak. Şimdi atıştırmalık bir şeyler alacağım arkadaşlar. Şuraya biraz ilerlemek istiyorum. En pahalıları köşeye sıkıştırmışlar. Sanırım pek fazla kişi almıyor. Sanırım kurabiye bunlar. Tereyağlı kurabiye gibi gözüküyor. otuz dokuz lira. Vallahi buna da hayır demem. Bunu da severim büyük ihtimalle otuz dokuz lira. Bunu atıyorum. Şimdi içecek de bir şeyler almak istiyorum ve içecek reyonunun önündeyim. Gerçekten çok fazla seçenek var. Ama şurada bir meyve suyu daha gördüm. on dokuz lira. Blueberry ve yanındaki pembe olan ne? Cranberry. Pembeyi alalım. Pembe sevdiğim bir renk. En pahalı cipsi de buldum arkadaşlar. on dokuz doksan beş. Bakıyorum numarası neymiş? Neden on dokuz doksan beş diye. Kinoalıymış. Yani sağlıklı bir şey sanırım. yüzde yirmi daha az yağlıymış. Yani cips yemem. Bu kadar sağlıklı beslenmek istiyorsam e, cips yemem yirmi lira verene kadar. Yani şu an öyle bir moddayım. Tadım kaçtı, ben beş yüz kırk lirayla iki ay beslenirdim ha. Çünkü bir yemeğim yok benim. Çok yemek yemem. Diyette falanım. Bir poşet yetmedi. Videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalıma da abone olun lütfen. Çünkü bu kervan böyle yürümez. <laughs> Arkadaşlar alışverişimi yaptım, geldim ve şu anda gün boyunca yiyeceğim her şey önümde duruyor. Her şeyin en pahalısını aldım. Bu arada bunların en pahalı olmasının sebebi galiba birazcık da ithal olmalarından dolayı. Önümde hiç yerli üretim bir şey yok. Bu fişten gösteriyorum. Fakat bu sefer fişi dikkatli bir şekilde gösteriyorum. Çünkü Victoria's Secret videosunda biliyorsunuz bunu ben böyle açmışım. Telefon numaramı değiştirdim o videodan sonra. Benim için gerçekten biraz pahalı bir gün oldu. Biliyorum sürekli böyle dediğim için bana kızıyorsunuz ama beş yüz lira çok. Gerçekten videoyu beğenin. Tabii şey de diyor olabilirsiniz şu anda. Sanki biz dedik sana bu kadar pahalı şeyleri ye diye. E haklısınız. Bugün benim için enteresan bir gün olacak. O zaman ilk öğünümle başlıyorum. Arkadaşlar şimdi terasa çıktım. Kahvaltımı keyifli bir şekilde yapmak istiyorum. Böyle güneş sağdan vuruyor. E, temiz hava gayet güzel. yetmiş liralık mısır gevreğimi yemeye başlıyorum. Bakalım kutusunu açıyorum arkadaşlar. Hmm. Çok güzel kokuyor. Gerçekten güzel kokuyor. Size de bir göstereyim. Şöyle.
Bu arada bunların içerisinden de büyük ihtimal çikolatalar patlayacak. İçi çikolata dolu çünkü. Böyle yemeği çok severim. Bu şekilde ufak ufak içerisi çikolata dolu. Kahvaltı için biraz ağır. Hani ben belki çok çikolatalı şeyler yemeyi sevmediğim için olabilir. Şimdi üzerine badem sütü dökeceğim. Bakalım badem sütü nasıl olacak? İyice bebek mamasına döndü ya. Aman başıma. Ben bunu böyle çok yumuşamasını falan beklemeyi sevmiyorum. Kıtır kıtır yemek daha hoşuma gidiyor. Zaten sütümü de soğuk döktüm. Bazıları da sıcak süt döküyor. Hani o hepten bebek mamasına benziyor. Bence bakalım ben bu şekilde artık yiyorum. Tam bir Amerikan kahvaltısı. <laughs> Hmm. Lezzetli. Güzel gerçekten. İçinden çikolatalar patlıyor ve sütle birleşince süt de hafif bir süt olduğu için böyle sütlü çikolata yiyorum ama kıtır kıtır çok güzel. Bir de burada yemekten anlayan bir arkadaşıma da danışmak istiyorum. Biliyorsunuz yemek videolarıyla çok <laughs> meşhur. En pahalı ürünleri denemiştin.
Bir saniye.
Onun yerleşmesi gerekiyor.
Kolay değil. Ah, hiç kolay değil. En pahalı tatlıları yedim.
Yedin.
En ucuz tatlıları yedim. En pahalı yemekleri yedim.
Yedin.
En ucuz yemekleri de yedim. Ben her boku yedim.
Ama sen en pahalı market ürünlerini denedin mi?
Denemedim.
İşte.
Evet.
Şimdi senin de tadına bakmanı istiyorum. Çünkü bir gurme sayılırsın.
Kaç para bu?
yetmiş lira.
Bu yetmiş lira mı?
altmış dokuz doksan.
Bu.
Hı hı.
Ya saçmalama ya.
Yani tadı güzel ama.
Tadı hakikaten çok güzel ama.
Tadı çok güzel. Hepsini bitirme, ben de yiyeceğim.
Tadı hakikaten çok güzel.
Tadı cidden çok güzel.
Şu ana kadar hatta yediğim en güzel mısır gevreği ama yetmiş lira verilmez bari.
Ama kaç gün gider? Bir hafta gider dedim biliyorsunuz.
Hadi görüşürüz.
Hayır mı ya? Tabağımı bırak.
Ha.
Tabağımı aldı götürüyor ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Murat'ın da testinden geçti. Tadı gerçekten çok lezzetli. Boşları getirdi bana. Badem sütünü de içebilirdin. O da bayağı pahalıydı. Onu bırakmışsın. Bir dakika, o zaman ben de böyle içeyim.
Piknik videosuna doğru bir gidişat var şu an ya.
İçeriden şeyleri getir, <laughs> diğerlerini getir. Şimdi ben bunları böyle yiyorum. Çünkü Murat benim bütün mısır gevreklerimi bitirdi. Size içini göstereyim. Gerçekten içerisinden. Bakar mısınız şuna? Çok lezzetli bir çikolata e, çıkıyor. <laughs> Ben bunu yiyeceğim biraz daha. Arkadaşlar biliyorsunuz en son kahvaltımı etmiştim. Orada bırakmıştık. Şimdi üzerinden birazcık zaman geçti. Meyvelerimizi, atıştırmalıklarımızı deneyeceğiz. Ama yanımda iki numaralı biraderim Ezgi var.
Merhaba.
Önümde marketteki en pahalı meyveler var. Birisi Vietnam'dan, birisi Brezilya'dan geliyor. Daha önce hiç tatlarına bakmadım. Sen tatlarına baktın mı daha önce?
Ben ilk defa görüyorum şu anda.
Evet, o bayağı renkli, güzel gözüküyor. Burada papaya var. Kavuna benziyor bu birazcık bence. En azından bu kesilmiş. Aa, içinden bir paket daha çıktı. Güzel gözüküyor. Kokusuna bir bakalım mı? Çok güzel, fresh kokuyor. Kaşık da getirdim. Kaşıklayarak direkt yiyelim bence. Ben çekirdeklerin tadına bakacağım ya. Yenmeyecek gibi gözükmüyor.
Hmm, sen o zaman tat bana söyle.
Yenmeyecek gibi de gözüküyor <laughs> birazcık şimdi ama bakacağım ya.
Çok çirkin duruyor.
Yok ya.
Katır kuturlu.
Bir bak derim.
Güzel oldu.
<laughs> Bir bak. Abartıyorsun.
Suratın hiç öyle demiyor yalnız.
Benim hoşuma gitti. Al. Vitamini çekirdeğinde. Kesin bunun kalorisi çok azdır. Arkadaşlar böyle cahil cahil yemeyelim diye ben birazcık papaya hakkında internetten araştırma yaptım. Biraz onu okuyayım size. Güney Amerika'da yetişiyormuş ve meleklerin meyvesi olarak biliniyormuş. Yani çok doğru meyve almışım gerçekten rastgele. Sadece altmış beş kalori varmış ve yüksek lif içerdiği için de diyet yaparken tüketilmesi öneriliyormuş. Çok güçlü bir antioksidanmış ve kansere karşı da çok önemli bir bileşenmiş. Benim tahminlerim doğru çıktı birazcık. Ben bu meyveyi sevdim.
Bu nereden gelmişti?
Bu Vietnamlardan.
Peki biz bunu yıkadık mı?
Hayır. Bunun içerisine koymuşlar ya bunu. Yıkamışlardır.
Yıkamışlardır.
Çok para verdiğim için ben yıkanılmış olarak geldiğini düşünüyorum ve tadı çok güzel.
Biz AIDS olmayalım bunu yıkamadılarsa eğer.
Ya öyle bir şey olursa Ezgi, bu da sana son küçük şakam olur.
<laughs> Gerçekten son olur ama yani.
<laughs> Son şakasını, son şakasını yaptı dersin. Üzerindeki paketten ilham alarak arkadaşlar ortadan ikiye kesmeyi deneyeceğim. Sadece tek bildiğim bu. Ne?
Fruit Ninja, ben sana fırlatayım sen kes.
Aa hadi.
<laughs>
<laughs> Tatsızlık çıkacak.
Hazır mısın?
Ezgi'nin suratını parçalayacağım galiba. Sen yüzünü uzak tut, at.
Nusret.
Oo, kestim valla.
Kesti ya.
Ah.
Hazır mısın?
Hazırım.
Nimetle şaka olmadığından haberin var mı senin?
Nimetle şaka bizim kültürümüzden gelen bir şey. Burada olmuyor ama bu Vietnam'dan geldiği için orada oluyor şaka. Şaka yapıyor, seviyor şaka. Bu kesiyorum o zaman ikiye.
Anam.
Şuna bakın. Bunu da direkt kiviye benzetirim. Kivinin beyazı gibi gözükmüyor mu?
Evet.
Kaşıkla mı yesek bunu diye düşündüm ama o kadar evet yenebilir bence.
Yenir yenir. Yani bir şey olmaz.
Ay çok güzel gözüküyor. Şuna bakın. Şu içindeki ufak pembe kısım da yeniyor mu diye düşünüyorum ama yenmiyor bence.
Bak şurası mı?
Evet.
Yaprağını yedik artık, orayı yemeyelim.
<laughs> Çok güzel. Ay bu çok güzel.
Hmm.
Albenisi bunun çok güzel ya. Tipinden alırsın yani. O zaman bu noktadan yine cahil cahil yemeği bırakıyorum ve birazcık e, ejderha meyvesi hakkında da internetten birkaç bir şey okuyacağım size. Nereden geldiğini çok anlayamadım. Aa, kalorisi yokmuş gerçekten.
Ne?
Çok azmış.
<laughs>
C vitamini bakımından aşırı zenginmiş ve yine çok güçlü bir antioksidan kaynağıymış ve çok lifliymiş. Ben çok sevdim.
Ben de sevdim.
Sen bu meyveyi alır mısın Ezgi gidip?
Şu an yediğim için bir daha almam ama yemeseydim tadını merak ettiğim için alabilirim.
Yani bir daha almazsın. İkinci kez alınacak kadar da güzel değil diyorsun.
Güzelliğinden değil, param yok.
Ben alırım sana Ezgi. Bana söylesen. Canın çekince bana söyle, ben sana alırım. Birlikte yeriz.
Bana Meyve alma. Bana git hamburger al. Bu doyurmuyor bir kere. Ayrıca bunu da unutmadım. Beni son iki üç videodur böyle geliyorsun, oynatıyorsun.
E yani biraderdik.
Hani evet hani.
Ben sana hamburger alırım ama neden almıyorum biliyor musun?
Kilo almayayım diye.
Zararla bunlar ne güzel antioksidan kaynağı, kansere iyi geliyor. Ben sana uzun vadede iyilik yapıyorum. Bunları sonra konuşuruz.
Hep sonra sonra diyorsun. Yok oluyorsun birden.
Bugün ben de kötü durumdayım. Çok para harcadım.
Ne kadar verdin sen bunlara toplam?
Bugün yiyeceğim bütün yemekler beş yüz kırk lira. Marketten aldığım en pahalı ürünlerle bir gün geçirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada dışarı çıktık çünkü hava çok güzel, birazcık temiz hava alalım dedik. Gerçekten zeytinyağı kokuyor. Şimdi tadına bakacağım, orada her şey belli olacak. Tam tahmin ettiğim gibi gerçekten vıcık vıcık yağlı değil. Ama kinoalı yazıyordu biliyorsunuz şurada. Ben herhangi bir kinoa tadı alamadım. Paketin yarısı boş, hava doluymuş da. Normalde çok cips yemediğim için canım çok cips çekerse alabilirim arkadaşlar. Yani yalan yok. Bunun birazcık fiyatını hak ettiğini düşündüm. Çok cips yemediğimi söyledim ve her videoda da zaten biliyorsunuz diyetimi bozdum ya, diyetimi bozdum ya diyorum. Çok fazla cips yiyince tabii ki kilo vermek mümkün olmuyor. Bu aralar ben de birazcık kilo verdim. Siz de sürekli yorumlarda yazıyorsunuz. Artık fark edilebilir bir miktara ulaştığı için belki akşam üzeri, akşam yemeğinde de nasıl kilo verdiğimden bahsedebilirim. Çünkü ben YouTube'da nasıl kilo verdim yazılı videoları izlemeyi çok seviyorum. Yani kilo vermeden önce de sürekli izliyordum ve evet, herkesin bünyesi belki farklı ama bazı şeyleri insan yakalayabiliyor, kendine uygulayabiliyor. Daha fazla yemeyeyim ama <laughs> nasıl kilo aldım videosu olmasın bu. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş akşam olmaya başladı. Elimde bir diğer atıştırmalığım var arkadaşlar. Bu İskoçya'ya ait olan bu gofretimiz ya da kurabiyemiz bu aslında. Hayatımda ilk defa deneyeceğim. Arabada bu arada bir şeyler atıştırmayı çok severim. Heh, çıkardım. Evet, bakıyorum lezzetli gözüküyor. Kurabiye çok severim bu arada. Bu detayı da vereyim. Hmm, gerçekten çok lezzetli. İçerisindeki tereyağının tadını alabiliyorum. Çayla ve kahveyle birlikte yemelik bir kurabiye. Bunu çok sevdim. Bunu kaç para vermiştik? Onu, onu hatırlamaya çalışıyorum. yirmi yedi lira mıydı? İçerisinde iyi bir şeker kullanılmış belli ama o kadar para verdim, bir zahmet de kullanılsın. Arkadaşlar eve geldim. Şimdi akşam yemeğimi yapmaya başlayacağım. Ben bu makarna için gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü buna epey para verdim. Hemen yanında sadece makarnayla bitti mi? Hayır, bitmedi. Hemen yanında da biliyorsunuz kuşkonmazımız vardı yine. Hemen yanına da mantarlarımı koyacağım. Epey zengin bir yemek olacak yani. Suyumu dolduruyorum makarnam için. İnanılmaz yetkin olduğumu herkes bilir mutfakta. Şimdi ben bunun kaynamasını bekleyeceğim burada. Kuşkonmazlarımızı yapmak için tavaya birazcık önce yağ koyuyorum ama ilk önce yıkayacağım. Tavaya <laughs> sığdırmak için ikiye keseceğim. Şimdi zeytinyağım yok. Keşke zeytinyağı olsaydı da e, daha sağlıklı olsaydı. Ama zeytinyağım yok maalesef evde. Çok fazla açmayacağım. Biraz kısık ateşte. Tavanın iyice yağlandığından emin olalım. Mutfakta her yaptığınız adımdan emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Tavamız ısındı. Artık kuşkonmazlarımı tavaya bırakacağım. Bu arada kuşkonmazın da yine zayıflatıcı etkisi varmış ve ödem attırıyormuş. Çok lezzetli olacak bence. Ben kuşkonmaz dediğim gibi sadece bir kere yemiştim, denemiştim.
Şu an ilk defa kendim pişiriyorum. Bence kuşkonmaz çiğ de yenilebilir. Çok lezzetli. <laughs> Kötü değil. Ay acı. Çiğ kereviz gibi tadı. Tadı çiğ kereviz gibiyse bu kesinlikle zayıflatıyordur. Çünkü biliyorsunuz kereviz sapının da aşırı zayıflatıcı bir etkisi var. Suyum da burada kaynadı. Artık makarnalarımı atıyorum. Gerçekten bu makarnalar için aşırı heyecanlıyım. Bunlar suya attığında dağılacak. Keşke böyle top şeklinde kalsa. Çok güzel olur. <laughs> Bir koklamak istedim. Bence bir tane daha atılır ya. Lezzetli bir şey olacak gibi geldi çünkü yenir bu yani. Kuşkonmazlarım oldu. Şimdi bunların altlarını kapatıyorum ben. Makarnam da oldu. Çok lezzetli gözüküyor. Ben şimdi makarnayı süzeceğim. Makarnayı süzme maceram biraz değişik olacak. yirmi dört saat pembe videosunu izlediyseniz nasıl yaptığımı biliyorsunuzdur. Önemli olan evdeki imkanlarla mutfakta çözümler yaratabilmek. Of, efsane laf ettim şu an. Ay elim yanıyor. Gördüğünüz gibi tek hamlede. İşte nefis Italiano. Sıra şimdi Jamie Oliver'da. Jamie Oliver'ın müthiş sosunu makarnama güzelce... Oo, çok güzel kokuyor. Döküyorum. İçine bol dökeceğim çünkü çok güzel. Çok yükseldim sos çok için çok heyecanlıyım. Şimdi sıra sunum yapmaya geldi. Ve makarna için gerçekten çok heyecanlıyım. <laughs> Günün en güzel öğünü olacak benim için. Üf, efsane gözüküyor. Keşke daha çok yapsaymışım. Gerçekten daha çok yapılmalıymış. Üf, bunlar da çok lezzetli gözüküyor ya. Asıl bizim starımız biliyorsunuz. Günümüzün starı, trüf mantarımız. Hayatımda ilk defa tadına bakacağım. Dünyanın en pahalı mantarı. Oo. Şu an çok pahalı bir şey yiyorum ya. Havyardan hiç memnun kalmamıştım biliyorsunuz. Umarım havyar gibi olmaz. E, kokusu da güzel. Heyecanlıyım. Bu tam böyle makarnada, pizzada aradan çıkar da yersiniz. Hani çok güzel bir şey yedim, ben ne yedim olur ya, bu o yani gerçekten. Onu da şöyle makarnamın üzerine koyayım. Üf. Bu eve taşındığımdan beri en pahalı akşam yemeği ve en güzel akşam yemeği. Yemeğim hazır. Artık yemek kısmına geçeceğim. Bu arada içeceğimi de getirdim. Bunun da tadını merak ediyorum. Bence bunun çok bir olayı olduğunu zannetmiyorum. O rengi güzel gözüküyor. Bakalım beni alıp götürecek mi? Doğalsa beni yakalar. Beğendim, lezzetli. Güzelmiş, meyve suyu beni aldı götürdü. Şimdi kuşkonmazların tadına bakacağım ilk önce. Çok lezzetli olmuş. Pişmiş hali pişmemiş halinden bir kere kesinlikle çok daha iyi. Şimdi trüf mantarlı ve pesto soslu makarnamın tadına bakıyorum artık izninizle o zaman. Makarna çok lezzetli ya. Ama şunu da söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Evet sos çok güzel, evet mantar çok güzel ama makarnaya kesinlikle bu kadar para vermeye değmezdi bence. Dediğim gibi az önce pişirirken de söylemiştim. Şu anda makarna yerken pek konuşulacak bir konu değil belki ama olsun, anlatacağım.
Ben beş kilo verdim arkadaşlar ve diyet ve sporla verdim. Öncelikle kilo vermemdeki en önemli etkenlerden biri bence spor oldu. Ben hayatımda hiç spor yapan bir insan değildim ve yürüyüş bile yapmıyordum. Gerçekten dünyanın en hareketsiz insanlarından birisiydim. Ama gaza geldim. İşte spor salonuna yazıldım ve özel hocayla çalışmaya başladım. Dedim ki okey, ben spora gideceğim. Bu sefer sporumu aksatmayacağım ve gerçekten haftada üç gün spora gittim ilk ay. Sonraki aylar birazcık aksatmış olabilirim. Kilo verdiğini görüyor olmak beni motive etti ve e, diyetime de devam ettim. Çok zorlandım ilk başlarda. Benim yemek yemeyi ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Yani şu anda bile yemeğe aşkla bakıyorum. Gerçekten yemek yemeyi aşırı seviyordum ve benim olayım ne bileyim bir lahmacun falan yiyeyim değildi. Ben böyle akşam kahve içerken, çay içerken bir şeyler atıştırayım. Onları çok seviyordum ve en tehlikelisi de o aslında. Gerçekten onları bırakmak o kadar zor ki. Hiç ekmek yemedim, e, tahıl yemedim. E, yani sadece sebze, süt ürünleri, proteinle beslendim. Ketojenik diyet olarak da geçiyor. Bakarsanız ne kadar zor bir diyet olduğunu görürsünüz ama ilk etapta kilo vermeye gerçekten ve hızlı kilo vermeye inanılmaz yardımcı oluyor. Ben şu anda elli yedi kiloyum, boyum bir altmış sekiz. Birazcık daha vermek evet istiyorum. Diyetimi de hala bozmadım. Şu anda da boksa başladım bu arada. Boks yapmak fitness'tan çok daha eğlenceli. Siz de zayıflamak istiyorsanız, kilo vermek istiyorsanız ve hani kilo probleminiz olduğunu düşünüyorsanız bence ilk önce kesinlikle inanmak gerekiyor. Çünkü inanmasan, kafamda bitirmeseydim o yiyecekleri gerçekten yemeyi bırakamazdım. İlk gün gerçekten açlıktan ağlayacak gibi oldum bu arada. İlk gün bir de e, heves edip böyle bir sürü sebze alıp haşladım ve e, karnabaharı haşladım, brokoli haşladım ve gerçekten sebze seven birisiyim ama o kadar kötü oldu ki akşam yemeğinde sadece sebze haşlaması ve yoğurt yedim. Ama dediğim gibi sonuca değdiğini düşünüyorum ben. Siz de kilo vermek istiyorsanız bence spora başlayın kesinlikle. Ben şu anda fazla yiyorum ama yarın hiçbir şey yemeyeceğim galiba. Artık günün sonuna geldik. Bugün bütün gün boyunca marketteki en pahalı ürünlerle beslendim. Şunu da belirtmek istiyorum bir kere. Bunların hiçbiri bence alınmaz. Yani normal bir günde markete gidip ben bunu alayım, işte aylık mutfak alışverişimde bunu ekleyeyim, bence hiçbirine denmez. Ya en azından ben böyle düşünüyorum. Ancak durumunuz vardır. Denemek istiyorsunuzdur, ne bileyim ayda yılda bir kere ben bunu da almak istiyorum diyorsunuzdur. O şekilde belki bazıları alınabilir. Güzel bir gün oldu benim için. Çok lezzetli şeyler yedim. Videonun en başında bir tadım kaçtı. beş yüz kırk iki lira ödedim biliyorsunuz. Bir insanın günlük yiyecek ihtiyacı bu kadar olmamalı. Yani olmamalı. Nasıl bir insanız sonuçta? Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Lütfen videoyu beğenin. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil işaretine tıklayarak da yakında gelecek olan, yeni gelecek olan içeriklerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.